Öz eleştiri. iki bin yirmi dört yılında bir okulda Nasrettin Hoca'nın bir, bir sınıf dolusu öğrenciye öz eleştiri kavramını anlattığını hayal edelim. Hoca her zamanki gibi hazır cevap ve esprili. Sınıfa girdiğinde öğrenciler merakla ona bakıyor. Hoca tahtaya bir şeyler çizer gibi yapıp konuşmaya başlıyor. Nasrettin Hoca, evlatlar, bugün size çok önemli bir meseleden, öz eleştiriden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bizler hata yapmaya meyilli varlıklarız. Arada sırada yanlış düşüncelerimiz, hatalı işlerimiz olabilir. Ama asıl mesele bu hataları fark edebilmek ve ders çıkarabilmekte. Yani kendimizi gözden geçirebilmekte. Bir gün eşeğimle pazara gidiyordum. Eşeğim çok yavaş yürüyor diye sinirlenip duruyorum. Ama o gün aynaya baktığımda kendime şöyle dedim. Nasrettin, belki de eşeğin değil, sen hızlı yürüyorsundur. Baktım ki işin aslı öyleymiş. Hata onda değil, bendeymiş meğer. Demek ki insan kendine objektif bir gözle bakmazsa hep başkalarını suçlayabilir. Öz eleştiri işte tam burada devreye giriyor. Bir öğrenci parmak kaldırarak, Nasrettin Hocam, nasıl yapabiliriz bunu? Hatalar, hatalarımızı fark etmek zor değil mi? Nasrettin Hoca, elbette zor evladım. Bu yüzden herkes yapamaz zaten. Ama size bir önerim var. Her günün sonunda bir an durun ve kendinize şöyle deyin. Bugün neler yaptım? Başka türlü davranabilir miydim? Bir yanlışım var mıydı? Kendi kendine soru sorabilmek büyük bir erdemdir. Böyle yaparsanız daha olgun ve dürüst biri olursunuz. Hatalarınızı kabul etmeyi öğrenir, başkalarını suçlamadan önce kendinize bakarsınız. Çünkü unutmayın, insan en büyük dersi kendisinden alır. Hocanın sözleri öğrencilerin zihninde yan-, yankılanırken sınıfta bir sessizlik olur. Herkes kendi hayatında bu değerli dersi nasıl uygulayabileceğini düşünmeye başlar. Hoca da gülümseyerek öğrencilerini gözlemler. Bilgece bakışlarıyla der ki, öz eleştiri yapmak zor gibi görünüyor ama insana kend-, kendini geliştirme yolunda en büyük desteği sağlar. Kendini tanımak, kendinle barışmak ve ilerlemek işte buradan geçer.